Merhaba. Öncelikle bugünkü konuşmama başlamadan önce herkesin merak ettiği şu hemen benim solumda, sizin sağınızda gözüken, sizin de solunuzda gözüken bir tablo var. Bunu Galatasaray tablosu mu ya da Galatasaray'la ilgili bir şey mi diye düşünenler oldu. Ben Galatasaraylı değilim. Ben Beşiktaşlıyım. Kartalım yanımda. Ama bütün takımları seviyorum. Hepsine saygı duyuyorum. Bu çok enteresan bir şey. Ben de bunu almıştım. Türkiye Cumhuriyeti İnhisarlar Umum Müdürlüğü İstanbul'da bulunan memurları Mahdut Mesuliyetli İstihkak Kooperatifi hisse senedi. Yani bu bir kooperatif hisse senedi. Bu da onun ödemesi. Dolayısıyla böyle finansla ilgili bir şey olduğu için kendi odamda bunu barındırmak istedim. Bu soruyu soranlara da bu şekilde cevap vermiş olayım. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim konu şu. Biliyorsunuz biz yeni çıkan bir düzenleme ile beraber kredi kartlarındaki taksit sürelerini uzattık. Ne yaptık? Seyahatte 12 aya çıkardık taksit süresini. Sosyal hizmetler ve eğitimde 12 aya çıkardık. Bu benim işime de gelen bir husus. Kurumsal kredi kartlarında 9 aydan 12 aya çıkardık. Tüketici kredilerinde 60 aya çıkan bir kredi kartı ya da işte kredi yapısı var. Bilgisayar alımlarında da 12 aya çıkan bir yapıya sahibiz. Şimdi bu neden ihtiyaç duyuldu? Doğru mu? Bunun kendimce sizlerle paylaşımını yapmak istiyorum. Bir kere peşinen söyleyeyim, ben bu tür bir taksit süresinin uzatılması konusuna bir kere işin doğası gereği karşıyım. Evet, burada Türkiye ekonomisi vadeli bir ekonomi. Bunu ortaya koyalım. Bu çok nettir. Türkiye ekonomisi vadeli bir ekonomi olduğu için alım ve satımda gerek alırken gerek satarken ister KOBİ'ler düzeyinde, şirketler düzeyinde olalım, ister bireyler düzeyinde olalım, gelir ve giderimizi bu vadeye göre ayarlıyoruz. Burası doğru. Ancak bu yapmış olduğumuz düzenleme Türkiye'de özellikle bireylerin borçluluğunu arttırabilecek olan bir hamle ve bence tehlikeli bir hamle. Çünkü çok uzun zaman değil, ben de videolarımda paylaştım. Önceki videolardan merak edenler olursa izleyebilirler. Mesela kredi kartlarının yeniden yapılandırılması kanunu geldi ve bu kanunda dedik ki merkezde Ziraat Bankası var. Ziraat Bankası kredi kartlarını hangi bankada olursa olsun toparlayacak, yapılandıracak ve böylece bireylerin birer rahat nefes almasını sağlayacak. Şimdi tam da bu düzenleme geldikten sonra arkasından tekrar kredi kartlarının vadesinin uzatılması ben en başta söylediğim tedirgin olduğum noktaya beni taşıdı. O zaman da demiştim ki bu kredi kartlarının vadelerini yapılandırıyoruz ama acaba bu vadeyi yapılandırdığımız kişiler tekrardan borçlanırlarsa hem önceki yapılandırılmış borçları hem yeniden borçlanmaları üst üste geldiğinde acaba nasıl bir tepki ortaya çıkabilir? Acaba doğru mu yapıyoruz? Bu bankalar için bir risk doğurabilir mi diye bunu sizlerle paylaşmıştım.
Nitekim bu yapılandırma konusu gündemde ama iki önemli kuruluştan da Türkiye'ye özellikle bankalara yönelik dikkat çeken açıklamalar geldi. Bunlardan biri Moody's, bir diğeri de S&P. S&P zaten Türkiye'ye karşı bakışı daha standart olan bir kurum. Hazinemiz de onlarla çalışmıyor. Ama Moody's Türkiye'nin önem verdiği, gerçi hepsine önem vermek zorundasınız. Siz bunları tanımıyorum deseniz de dünya bunları tanıdığı için siz bunların söylediklerine en azından kulaklarınızı kabartıp bir ne diyorlar diye bakmanız gerekiyor. İşin siyaset yanını bir kenara koyarsak ki hiç oralara girmiyorum, yanlı olduklarını da birçok düşündüğüm nokta var ama ekonomik olarak bunların söylediklerini dinlemekte bir fayda var. Acaba yapmış olduğumuz bu düzenlemeler bankaların üzerindeki riski arttırıyor mu? Yani bu borç yapılandırmaları bir yandan devam ederken, bir yandan kredi kartı yapılandırmaları devam ederken doğru ya da yanlış o günlerde tartıştık bunları. Ama bir yandan da acaba bu kredi kartlarına tanınan vade bireyleri daha mı borçlu hale getirecek? Bu bir risk. Bence evet böyle. Bireyleri daha borçlu hale getirme riski çok yüksek. İkinci bir risk benim gördüğüm ama bilmiyorum görüldü mü görülmedi mi, bunu nasıl paylaşıyorlar bilmiyorum ama şimdi biliyorsunuz enflasyonda yapışkan bir enflasyonla karşı karşıyayız. Yani ne yaparsak yapalım fiyatlar bir kere arttıktan sonra bu fiyatları aşağıya doğru indiremiyoruz ya da indirirken çok zorlanıyoruz. Bu yapışkan olan enflasyonu daha da yapışkan hale getirecek bir uygulama olabilir bu. Neden? Çünkü diyelim ki benim bir alacağım gözlük var. Bu gözlüğü satın alacağım. Bu gözlüğün fiyatı işte enflasyon kadar üzerine konulduğunu düşünelim ve enflasyonun %10 olduğunu düşünelim. 100 liralık bu gözlük 110 lira haline gelecek. Şimdi ben eğer taksit seviyeleri eski seviyelerde olsaydı bu 10 lirayı yansıtmakta zorlanabilirdim. Ama şimdi tam da bu taksit süreleri uzarken hemen fırsat bilip bunu fiyatın üzerine yansıtırsam o zaman zaten taksit süresi uzadığı için küçülecek olan aylık ödeme miktarları içerisine giren bu tutar hiç de dikkate alınmayacak bir tutar haline dönüşebilir. Dolayısıyla bu enflasyonu kalıcı hale getirebilecek ve enflasyonu yapışkan hale taşıyabilecek olan temel unsurlardan biri. Bir diğer konu, ben konunun çözümünün yanlış yerde arandığını düşünüyorum. Evet, çok haklılar. Piyasanın içerisinde yaprak kımıldamıyor, zor. Gerçi son aylarda bazı hemen hemen kıpırdayan yerler olmaya başladı. Güzel haberler de geliyor ama buradaki temel sorun şu sevgili arkadaşlar. Bence gene benim kişisel görüşüm. Bizim demin de dediğim gibi ekonomimiz vadeli bir ekonomi. Yani alırken de vadeyle alıyoruz, satarken de vadeyle satıyoruz. Dolayısıyla bu ikisinin birbirine uyumu vardı geçmiş dönemlerde. Ve bizim temelde görmediğimiz bir başka nokta daha var. Aslında piyasanın finansmanını sadece bankalar sağlamıyorlar. Yani küçük orta boy işletmeler ya da büyük işletme bile olsa bunlar sadece bankadan aldıkları kredilerle finansman yoluna gitmiyorlar.
Aynı zamanda sektör içerisindeki firmalar ya da işte iş yaptıkları çevredeki firmalar birbirlerine karşılıklı cari hesap usulüyle, alacak verecek usulüyle çalıştıkları için birbirlerinin finansmanını da sağlıyorlar. Yani ben ödemeyi öteleyerek ya da ödemeyi uzun vadeye yayarak aslında karşı tarafa finansman sağlıyorum. Mal alırken de karşı taraf bana finansman sağlıyor. Ve son zamanlara kadar da birçok hususta özellikle çok uzun vadeli bile yapılsa vade farkının alındığı çok az ya da ender alanlar vardı. Ama son kur şokuyla beraber özellikle biz mal satarken fiyatın bir sonraki aşamada ne olabileceğini bilemediğimiz için, sattığımız stoğun yerine yenisini koyarken hangi fiyatla koyacağımızı bilemediğimiz için ne yaptık? Eskiden vadeyle sattığımız müşterimize şimdi dedik ki peşin paran varsa gel, mal burada. Eğer peşin paran yoksa kusura bakma ben malı satamam. Ve böylece aslında piyasadaki durgunluğa sebebiyet verilmiş oldu. Yani insanlar birbiriyle vadeli alım satım yaparlarken yaşanan kur şoku ve yüksek enflasyonun neticesinde herkes bu vadeden vazgeçti ve birbirlerine tanıdıkları cari hesabı bir anda kestiler. Dolayısıyla işin aksayan yönü burası. Yani işin finansman yönü olarak baktığımızda firmaların birbirini finanse ettikleri alan aksadı. Ve piyasanın durmasının temel sebebi de bu. Bunu canlandırabilmek için yapılan bu yöntemler, uygulanan bu yöntemler evet kısa süreli belki ufak tefek hareketlere sebebiyet verebilir ama piyasanın genel canlanmasına imkan tanımaz. Bu genel canlanmayı sağlayabilecek olan en önemli şey beklentileri yönetmektir. Beklenti yönetimi ekonomide en önemli hususlardan bir tanesi. Belki rakamlardan daha bile önemli. Dolayısıyla bu beklentiyi yönetirken de yapılması gereken tek şey aslında piyasaların o kaybolan güvenini tekrardan ortaya koyabilecek olan bir yapıya kavuşturmaktır. İleri yönlü bakışta onları yapıya kavuşturmak, güvenli yapıya kavuşturmak, kur istikrarı konusunda onları güvenli yapıya kavuşturmak. Bunun için de önümüzdeki dönemlerde atılacak olan adımları bir an evvel atarak ekonomide gerçekten yapısal anlamda bir dönüşümün sağlanmaya çalışıldığının intibanı vermek gerekiyor. Yoksa bu tür yöntemler bence sadece bireylerin borçluluğunu arttırabilir. Çünkü biz son dönemlerde gerçekten aslında elimizde olmayan, cebimizde olmayan gelirle lüks yaşamaya alıştık. Birçok kişi her türlü istediğini kredi kartı yoluyla ya da işte tüketici kredileri yoluyla alma yoluna gitti. Belki birçoğumuz için bu geçerli olmayabilir ama birçoğumuz için de geçerli. Dolayısıyla çıktığımız bu yolda şimdi gene aynı şeyleri almak istiyoruz ama bu sefer gelirimiz yetmiyor. Gene aynı şeyleri yapmak istiyoruz ama vadeler kısaydı. Şimdi biz vadeyi açtığımızda aslında şunu da biliyor olduk. Kredi kartı yapılandırması gelebiliyor, seçim dönemlerinde gelebiliyor. Dolayısıyla bu bize kötü bir yol açtı. Yani bundan sonraki süreçte eğer biz yeni borçlar yaratırsak bunların da yapılandırabilme ihtimalini ortaya koydu. Ve zaten burada ödememiş, borcunu bir şekilde ödeyememiş ya da ödemekten imtina etmişlerin aslında bir şekilde ödüllendirilmesi yoluna gidilmişti geçmişte. Şimdi bir ikinci sanki ödüllendirme daha geliyor gibi.
Dolayısıyla ben bunu riskli görüyorum. Ve aslında Moody's'in de söylediği bu. Yani bu son dönemdeki açılmalar, özellikle kredi kartlarının vadelerinin BDDK tarafından süre uzatımına gidilmesi, ay uzatımına gidilmesi bankalar üzerinde bir baskı oluşturabilir hale geliyor. Bu önemli. Ben her zaman şunu söylüyorum. Bu kurumların yapmış olduğu yorumları sevmeyebilirsiniz. Bu kurumları şahsen beğenmiyor olabilirsiniz. Bu kurumları şahsen tanımıyor da olabilirsiniz. Ama bu kurumlar dünyanın bir şekilde Türkiye ile ilgili bilgi aldığı kurumlar. Ve bunların söyledikleri her şey yanlış da değil. O nedenle bunların söylediklerini kulak arkası etmek yerine dinlemek ve acaba nerede ne söylüyorlar ona göre hareket etmekte fayda var diye düşünüyorum. Bu kredi kartlarına ilişkin görüşümü de sizlerle paylaşmak istedim. Görüşmek üzere. Hepinize mutlu ve güzel günler diliyorum.